Gaffur'u yakınımızda tutmak en doğrusu. Kontrol de bizde olur. Ne derdi rahmetli baban? Dostunu yakın tut. Düşmanını daha da yakın.
İyi de anne şimdi kovduğum adamı işe alırsam bu çiftlikte benim sözümü kim dinleyecek Allah aşkına?
Ben öyle bir şey yapacağım ki ne senin sözün çiğnenmiş olacak ne de o Gaffur değil bir daha bizi tehdit etmek, ağzını bile açamayacak.
Nasıl olacak o iş?
Sen bana bırak. Aman yavaş kızım, ne oluyor?
Neyse anne, ziyanı yok. Gülten temizler şimdi değil mi Gülten?
Tabii gelin hanım.
Ne bu haller böyle Allah aşkına?
Aşık herhalde.
Neyse ben çıkıyorum. Hadi afiyet olsun size.
Hayırlı işler.
Güle güle.
Ne oldu, niye öyle bakıyorsun?
Çok beklediniz mi beni havaalanında?
Kendini çok akıllı sanıyorsun değil mi kızım? Eğer birazcık aklın varsa kendini ve aileni mutlu etmeye çalış.
O yar gelir yazıda yaban, gül olur yar yar gül olur yar yar gül olur. Yüzün görsem tutulur dilim.